İsmim Muammer Kara. Alim değilim, molla değilim, ilmim yoktur, hoca da değilim. Ben gariban bir otobüs şoförüyüm. Üstazı anlatmak kolay değil. Ama hatıralarımız var. Ben de dedim rüyama bile başkalarına görünüyor benim üstadım da benim rüyama bile gelmiyor diye kendime perişan ettim, kahroldum dedim. <laughs> Mübarek güldü. Dedi kaya kaya taş. Safa'da koysan taş, Merve'de koysan taş. Efendim ne koyalım o zaman siz koyun dedim. Şafiilerin camisinin kapısına yatsı namazından hepsi dağıldılar. Ben Şeyh Baba'yı ayı arıyorum, bakıyorum böyle. Çıkanların hepsi Şeyh Baba. Çocuklarına, etrafına, bizlere hiçbir zaman kötü sözü olmamıştır. Yani Muammer diye bile hitap etmemiştir. Gelene Ali diye hitap etmemiştir. Hoş geldin Muammer'im, hoş geldin Ali'm, hoş geldin Mustafa'm gibi bu şekilde hitap olmuştur. Böyle hayatta üstadımın tanı, üstadımın ben tanımasından, onun merhabasından başka çok büyük şerefim yoktur.